Our food systems are harming the health of people and planet.
Bir kilogram etle kurtardığınız zaten su miktarı bir yılda e, duşta kullandığınız su miktarına eşit.
O zaman sürekli duş başlıklarımızla ilgili çareler aramak yerine tabağımıza bakmak daha mantıklı gibi görünüyor.
Bir kilogram et için on beş nokta dört ton mesela temiz su kullanılıyor. Bir kilogram sebze için üç yüz kilo civarında. Tereyağının su ayak izine baktığınızda beş buçuk ton civarında. Bunlar muazzam rakamlar.
Şöyle bir hesaplama da yapılabilir. Dünyadaki bütün sığırların tükettiği besinle dünyadaki sekiz buçuk milyar insanın kalori ihtiyacı karşılanabilir.
We're developing through technology an ability for consumers to measure their own carbon footprint. What does that mean? That's where are they traveling? How are they traveling? What are they eating? What are they consuming on the platform? So, individual carbon footprint tracker.
Hmm.
Stay tuned. We don't have it operational yet, but this is something that we're working on.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Burak bizim şirkette çalışıyor. Çok tatlı değil mi? Karbon ayak izi kaç?
Buyurun özgeçmişim.
Peki karbon ayak iziniz kaç?
Ee damat, senin karbon ayak izin kaç?
Biz zaten iklim kriziyle alakalı elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Çıkarın bakayım karbon ayak izinizi.
Efendim?
Ha, süper. Süper ama daha aşağı düşürebilirsin. Bir de buradan bak. Bak.
Geleceğimiz için kendimize ve birbirimize en çok sormamız gereken soru karbon ayak izimizin kaç olduğu.
Karbon ayak izimizi takip ederek yapacağımız küçük değişikliklerle izimizi nasıl azaltabileceğimizi öğrenelim. Hep birlikte dünyamıza ve geleceğimize iyi bakalım.
Peki sizin karbon ayak iziniz kaç?
Garanti B B V A.